Merhaba arkadaşlar. Sizlerle ne yapıyorsun?
Golem. Ne yapıyorsun ya?
Golem denemesi yapıyoruz arkadaşlar.
Ve çok güçlü eşyalarımız da var.
Evet, Addons for Minecraft uygulamasından.
Evet, onu artık bilirsiniz. Tamam.
Evet, ilk videomuzda söylemiştik.
Sen
Ondan
Tarık, sen şu bir wood golemden sonra üsttekileri al. Tarık, sen de şu golemleri al.
ne? Hangi?
Bak şu. Şunu, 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 şunu.
Hayır, hepimiz.
Ama bedrock golem kullanma. Şu golemleri al. Şu golemleri al.
Ay, Netherite golem benim mi?
Şu golemleri hep al. Ben attım sana. Tamam, o golemler senin.
Netherite bunlar mı?
Sadece onlar mı?
Aa, gelmiş envanterime gelmiş. Şu elmas altın.
Tamam, şimdi Warden'ı şey yapıyorum.
Şimdi Jungwood golem diyor.
En kolayından Lapis golem'de başlıyorum ben.
Ben de
Ama Netherite golemleri sona bırak.
büyük orman. Büyük orman şeyine geldim.
Tamam, bu yenemedi.
Aa, Bedrock golem bana gelmiş. Aa, vardın dövme, vardın dövme, vardın dövme.
Oak Wood golem.
Vardını dövme.
Tamam, sırada
Bunu denemiştik. Vardın Bey bu kolayca yendi.
başka
Şimdi bu VC renkli cam golem.
ya tamam, koydun mu?
Gölgeli cam. Şimdi yeni vardını koyuyorum. Dur ya, öldürme.
Ya koyma koyma.
Ne?
Bununla savaşacağız. Bir dakika, bu değil de.
Tamam.
Tamam.
Önce hangisi?
Bu o Warden'a tek attı.
Bu ne? Kanlı golem.
Neyse, bunu es geçelim biz. Tekrar Warden çağır.
Çağırdım.
Tamam. Şimdi tekrar lapis golem. Ya yapma ya.
Dur, yenisini yenisini. Tamam.
Tamam, lapis golemi koydum. Blood golemi koymuyorum. Tek atıyor. Tamam. Sıradaki golem hangisi?
Şey
Tint gölgeli cam golem.
gölgeli cam golem. Hadi yine vardın yendi.
Tamam, sıra bende.
Bedrock golem vardı sırada.
Onu koyma. Geç.
Sünger golem.
Tamam.
Bakalım kim yenecek. Vardın yenemez.
Tamam.
Züm.
Zümrüt golem. Hadi göster gücünü.
Hadi hadi. Şimdi slime golem.
Tamam, gösterir golem.
Bakalım. Aa, slime golem vardığına gününü gösterir. Gününü.
Baksana şu golemlere.
Evet ya, çok oluyor bunlar ezilince slime'lar gibi.
Bir dakika, hiç kükreme yapmıyor ki.
Yenin küçükler yenin. Sadece bir tane kaldı. Uy!
Nasıl ya?
Nasıl? Şimdi hadi sende sıra.
Bunu köyün kahramanı ilan edelim.
Evet, küçük tek başına başardı arkadaşlarıyla.
Dur. Bir dakika.
Ama arkadaşları vefat etti.
Vefat etmedi, şehit oldu.
Şehit oldu.
Tamam, ben bunu tamir edeyim.
Tamir et slime'le.
Onaramıyorum. Çok küçük.
Slime golemi de kullandık. Şu.
Onaramıyorum.
Şunu kullanmıştık.
Neyse.
Şu bir wood golem. Tamam. Şimdi sıradaki
Şunu ben tamam koydum.
zıplayamaz değil mi? Tamam. Sıradaki yeni bekçiyi koyuyorum.
Tamam.
Koydum ama
Sen de koy.
sıradaki sen koy sen. Slime'ı ben koy.
Sen tamam.
Oo, kiraz ağacı golem. Hemen öyle.
Tamam.
Şimdi bu da odun golem. Ne odunu?
Koy meşe.
Bu da aa, soluk mu bu?
Hemen. Soluk değil, akasya.
He, şeymiş. Şimdi bon.
Başka golem arıyorum ben.
Yani şey, kemik. Sende mi sıra?
Sen yendi mi? Ben altın golemi, bulut golemi.
Ben daha koymadım. Oraya niye giriyorsun? Kendini hapse atma.
Kaç dakika sürdü ki?
5.
Tamam. Koy koy. Koy yenisini.
Tamam. Kemik golem. Hadi kemik golem yener. Öldüm.
Tamam, altın golem.
Altın golem.
Ya çok belli değil de. Ah, kazanamadı.
Elmas golem. Hadi elmas golem, başarırsın. Başarırsın, başarırsın.
Tamam, artık
Ya hadi ya yapamadı ya.
yenilerine geçelim. Bir golem.
Oo, huş ağacı golem. Bu cam golem direkt yenilir. Bak şimdi <laughs> bak yenildi.
Yine de koy.
Şimdi sende sıra.
Bir dakika, netherite golemi golem.
Bende de senle aynısı bende de çıktı.
Ben obsidian golem koyuyorum. Koydum.
Dur bir dakika.
Başka yeni çok yok. Hadi obsidian golem. Ya obsidian golemin hiçbir gücü yok ki. Çok güçsüz.
Dur bir dakika. Bekle, ben daha obsidyen golemin altın. Dur bir dakika ya. Obsidyen golem.
Ya şunu mu koysak? Bunu. Aslında bu çok bir şey değil.
Tamam, ben de şu sadece bende 3 tane kaldı bende.
Tamam. O olmazsa antik kalıntı goleme geleceğiz.
Hadi.
Koydun mu? Ha?
Koymadım. He. Şu Oakwood golem.
Sen de ya. Bunu yapmamış mıydık? Tamam işte şimdi bunun sırası.
Hadi hadi antik enkaz golem.
Bence golem.
Kazanırsan seni köyün nasıl yani ya? Slime golem.
Sen de Netherite
Lapis lapis yanlışını koydum. Zaten bu öldü. Lapis sırada.
lapis yaptım ben.
Başka kalmadı.
Netherite golem.
Netherite golem bende mi?
Sen de.
Netherite golem.
Dur bende. Koydum. Hadi. Hadi. Oha.
Bakalım. Aa. Oha. Köyün birincisi, dur bekle. Netherite külçesi nerede? Ay <laughs> yanlış aldık. Demir parçası aldım. Neredesin nerede? Heh. Tamir edeceğim seni, tamir etmeden gitmem.
Zümrüt golem yapmış mıydık biz?
Yapmamıştık. Tamam. Slime golem ve bu yaptık.
Zümrüt golem yapmadık mı?
Ha yaptık ya.
Elitra uçuruyor beni.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Çok hızlı.
Neyse tamam. Ve arkadaşlar kazananlar Netherite golem ve Slime golem.
Süre biraz az olmadı mı? Hadi başka şeyler de yapalım.
Evet az oldu. Ne gibi?
Mesela uçuş gösterisi olur mu?
Tamam. Olmaz. Bakalım şöyle. Obsidian golem vardı değil mi? Balkabağı da var.
Bir dakika. Zırh askısıyla kopyalayacağım ben bunları.
Belki kabak fenerle oluyordur.
Ben denedim.
Olmuyor mu? Bunda olmuyor. Hadi bakalım. Ya yanlış koydum. Böyle de olmaz tabii.
Ne oluyor ya?
Ya
Tarık bana ne oluyor? Havai fişek roket var altımda.
oyulmuş balkabağı da koyunca olmuyor. Ya nasıl olacak? Bu normal balkabağıyla mı? Bu da olmuyor. İnsan kafasıyla mı?
Tarık, altımda havai fişek roket var. Ne oluyor anlamıyorum.
Mod bozulması. Netherite golem. Gel. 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 Ne bakıyor? Ne bakıyorsun ne? Şimdi seni bonus level zombilerle savaştıracağız.
Şu polise geldi.
Kabuklarla.
Tamam. Bu zombimiz de full setli.
Hadi.
Büyülü.
Öldür onları. Seni onarmaya geliyorum, bekle. Ay yanlışını yaptım. Çabuk çabuk onarmalıyım. Yoksa ölebilirsin hemen. Her an ölebilirsin.
Bu full setli zombiye karşı koyamazsınız.
Onar onar onar. Evet, bunu öldüremezsiniz. Sadece bu bonus level. Yani tamir ediyorum. İyi, hepsini öldürdü. Sana ödül olarak birazcık çürük et al.
Hayır, öldüremeyecek. Daha öldüremez.
Küsme küsme, şaka yaptım.
Bak gel gel.
Hadi hadi öldür bunları da. Bu sefer onarma yok. Var var var.
Herkese tek atan zombimiz varken.
Çok çatlamaya başladı. Hadi hadi onarılır. Küçüğü de gelmiş. Oha.
Kaç netherite goleme tek attı biliyorsunuz mu?
Hadi hadi hadi. Aa, zombi nereden çıktı?
Bu zombi grubu kaç netherite goleme vurdu?
Oo.
Şuna bak, önüne geçemiyorlar.
Ölmezsin sen. Ölürsen heykelini yaparım. Bu arada arkadaşlar size söylemiş miydim?
Bir dakika, zombilerden.
Benim bir tane kağıttan bir tane adamım var. O kaybolmuş. Ben de bulamıyorum. Oraya bunun heykelini yapacağım. Diğerki videoda onun heykelini yaparım. Görürsünüz.
Tarık gelsene bak.
Tamam, geliyorum.
Golemler işkence çekiyor, şuna bak.
Dur. Uuu, hepsini öldürdün mü?
Ama zombiden garip sesler çıkıyor zırhları giyince.
Oo. Onaracağım seni, onaracağım. Bekle be.
Onaramazsın, tek yiyor tek.
Ya tek yiyemezsin.
Bu zombi full full. Tüm büyülerin...
Sakın of. Bunu öldürmeyin.
Ah ah. Bir dakika, gece yap gece.
Niye?
Gelin. Full setli zombi ölünce ben böyle bir intikam yapıyorum. Gece yapsana.
Yapmam.
Ya zombiler yanıyor.
Hop deneme.
Savaştıramıyoruz.
Kabuk yap.
Ya olmaz. Tamam, ben yaptım.
Tamam. Video 12 dakika sürdü. Artık bitebilir. Yanlışlıkla sana vurdum.
Golemler ölene kadar bitmez bu video.
Evet arkadaşlar, onun heykelini yapacağım, göreceksiniz.
Ama golemlerin
Ve hoşçakalın, bay bay arkadaşlar.